İletişim kelimesini her gün o kadar çok kullanıyoruz ki anlamı sanki biraz buharlaştı gibi, ne dersin?
Hı hı.
Bazen en basit, en net olduğunu düşündüğümüz bir fikri bile karşı tarafa aktarırken resmen duvara tosluyoruz.
Kesinlikle.
Patronuna, eşine, hatta çocuğuna bir şey anlatmaya çalışırken acaba ben başka bir dilde mi konuşuyorum dediğin oldu mu hiç?
Hem de çok.
İşte tam bu yüzden bize yolladığın kaynak beni bu kadar heyecanlandırdı. Elimizde Yusuf Macit'in akademik bir makalesi var ve konusu tarihin en etkili liderlerinden birinin Hazreti Muhammed'in iletişim ilkeleri.
Evet.
Amacımız da çok basit. Bu binlerce yıllık bilgelikten bugünün karmaşık dünyasında bir sonraki zorlu konuşmanda sana yardımcı olacak pratik ve şaşırtıcı stratejiler çıkarmak.
Kesinlikle. Ve bu konuyu bu kadar evrensel yapan şey de şu. Bu sadece tarihi veya dini bir figürü incelemek değil.
Evet, ötesinde bir şey var.
Aslında temel insan psikolojisine bir yolculuk. Birine nasıl güven verirsin? Onu gerçekten nasıl anlarsın? En zor mesajı bile reddedilmeden nasıl iletirsin?
Hı hı.
Kaynağımızdaki ilkeler bu sorulara 1400 yıl öncesinden verilmiş ama şaşırtıcı derecede modern cevaplar içeriyor. Bu, zamandan ve mekandan bağımsız bir iletişim sanatı bence.
O zaman hemen en temelden, her şeyin başladığı yerden girelim konuya. Güven.
Tabii.
Birini dinlemeye karar vermeden önce içten içe sorduğumuz ilk soru bu değil midir? Sana neden inanayım? Kaynağı okurken beni ilk çarpan şeylerden biri, Hazreti Muhammed'in bu soruyu ne kadar doğrudan ve dürüstçe cevapladığı oldu.
Nasıl yapıyor bunu?
Kendini tanımlarken kullandığı ifadelere bir bak. Ben de sizin gibi bir insanım ya da ben sadece bana vahyolunana uyarım. Süper güçleri olan insanüstü bir varlık olmadığını, mal mülk peşinde koşmadığını, geleceği bilmediğini defalarca vurguluyor.
Bu modern iletişim teorisinde kaynak güvenilirliği dediğimiz kavramın adeta bir ders kitabı tanımı. Mesajı verenin kimliği, mesajın içeriği kadar hatta bazen daha bile önemlidir.
Daha bile önemli, evet.
Burada çift katmanlı bir strateji var aslında. Bir yanda otoritesinin kaynağını ilahi bir güce dayandırarak mesajına ağırlık katıyor.
Tamam.
Diğer yanda ise kişisel olarak ben de sizden biriyim, aynı endişelere, aynı sınırlılıklara sahibim diyerek dinleyiciyle arasında bir duvar örülmesini engelliyor.
Savunma mekanizmalarını indiriyor yani.
Aynen, savunma mekanizmalarını baştan aşağı indiriyor. Düşünsene, biri karşına geçip ben her şeyi bilirim, ben mükemmelim dese ilk tepki şüphe olur.
Tabii ki.
Ama benim de bilmediklerim var ama inandığım bir doğru var dediğinde Dinlemeye daha açık olursun.
Tam olarak bu. O kırılganlığı ve dürüstlüğü göstermesi inanılmaz bir bağ kurma yöntemi. Ama güveni inşa ettikten sonraki adım belki daha da zor. Karşındakini anlamak.
Hı hı.
Yani onun zihninin içine girmek, kaynaktaki o bedevi diyaloğu aklımdan çıkmıyor. Bu resmen bir iletişim dehası örneği.
Olay neydi tam olarak?
Olay şu, bir bedevi geliyor ve karısı siyahi bir çocuk doğurduğu için çocuğun kendisinden olmadığından şüpheleniyor. Yani aldatıldığını düşünüyor. Şimdi normalde ne beklersin?
Bir nasihat, bir kınama belki.
Belki de hayır o senin çocuğun, karına güven gibi doğrudan bir telkin.
Ama o bunların hiçbirini yapmıyor.
Evet, işte burası çok kritik. Doğrudan bir cevap vermek yerine bir soruyla karşılık veriyor. Senin develerin var mı?
Adamın hayatının tam merkezinden giriyor konuya. Aynen. Adam evet diyor. Sonra devam ediyor. Renkleri ne? Cevap, kırmızı. Buraya kadar her şey normal. Ama sonra kilit soru geliyor. Peki içlerinde hiç boz renkli olan var mı?
Evet.
Adam yine evet var diyor. Ve son hamle bu renklerden geldi peki?
Ve Bedevi kendi cevabını kendi veriyor. Herhalde bir soyuna çekmiştir, eski bir damarıdır diyor. İşte o an kendi mantığıyla varması gereken sonuca gelmiş oluyor.
Hı hı.
Hazreti Muhammed de sadece son dokunuşu yapıyor. Belki bu oğlan da eski bir soy köküne çekmiştir. Diyalog bitiyor, sorun çözülüyor. İnanılmaz bir şey bu.
Evet.
Ona ne yapması veya ne düşünmesi gerektiğini söylemiyor, cevabı kendi kendine bulmasını sağlıyor.
Bu ikna sanatının zirvesidir. Çünkü en güçlü ikna kişinin kendi kendine yaptığıdır.
Kesinlikle.
Bu, soyut bir genetik bilgisi veya ahlaki bir ders vermek yerine, muhatabın dünyasından onun en iyi bildiği konudan, yani develerden bir analoji kuruyor. Mesajı adamın zihinsel diline tercüme ediyor.
Evet, bu çok iyi bir tanım.
Bu, dinleyicinin seviyesine inmek gibi küçümseyici bir tavır değil. Tam tersine onun dünyasına saygı duyarak onunla aynı zeminde buluşmak demek.
Doğru.
Düşünsene, bugün bir yöneticinin fabrikadaki bir işçiye karmaşık bir üretim optimizasyonunu o işçinin anladığı futbol veya araba tamiri analojileriyle anlatmaya çalıştığını. Etkisi tam olarak bu olurdu. Mesaj sadece anlaşılmaz, aynı zamanda içselleştirilir.
Bu bedevi örneği mantığa ve kişinin kendi dünyasına hitap etmenin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Ama bazen mantık yetmez, değil mi? İnsanlarla gerçekten derin bir bağ kurmak için duygulara dokunmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Ve kaynağınızda bununla ilgili belki de en sarsıcı, en radikal örneklerden biri var. Anlatacağım şey günümüzün sosyal medya linç kültüründe hayal bile edilemeyecek bir yaklaşım içeriyor.
Sanırım hangi olaydan bahsettiğini biliyorum.
Genç bir adamın gelip herkesin ortasında en büyük günahlardan birini işlemek için izin istediği o an.
Aynen öyle. Genç adam topluluğun ortasına geliyor ve "Ya Resulallah, zina etmeme izin ver" diyor. Oradaki herkesin tepkisini hayal edebiliyor musun? Öfke, şaşkınlık.
Kaos olmuştur herhalde.
Sahabeler hemen gence bağırıp "Sus, nasıl böyle bir şey söylersin" diye çıkışıyorlar. Benim de ilk tepkim herhalde bu ne cüret olurdu.
Benim de.
Ama Hazreti Muhammed kalabalığı susturuyor, genci yanına çağırıyor, oturtuyor ve sakince bir sohbete başlıyor.
İşte bu an iletişim psikolojisi açısından bir ders niteliğinde. Kınamak, yargılamak, utandırmak yerine anlamaya çalışıyor.
Evet.
Gencin talebinin altındaki o insani dürtüyü, arzuyu ve belki de çaresizliği görüyor. Ve ona ahlak dersi vermek yerine empati kurmasını sağlayacak bir ayna tutuyor.
Nasıl yani?
Sakince sormaya başlıyor. Peki, bir başkasının senin annenle bu işi yapmasını ister misin? Genç dehşetle, hayır, asla diyor.
Ve sorular devam ediyor. Peki kızınla?
Hayır. Kız kardeşinle, halanla, teyzenle. Genç her seferinde aynı kesinlikle hayır cevabını veriyor.
O noktada olay bitiyor aslında.
O noktada ders verilmiş, genç hatasını anlamış oluyor. Ama en etkileyici kısım daha bitmedi. Sohbetin sonunda Hazreti Muhammed elini gencin omzuna koyuyor ve onun için dua ediyor. Allah'ım, bunun günahını affet, kalbini temizle ve onu günah işlemekten koru.
İnanılmaz.
Genci linç etmek yerine onu onurlandırarak ve ona şefkat göstererek topluma yeniden kazandırıyor. Bu inanılmaz bir duygusal zeka örneği. Burada sadece kendini başkasının yerine koy denmiyor, bu egzersiz canlı olarak yaptırılıyor.
Evet, pratik olarak.
Gencin eyleminin kendi hayatındaki en değerli kadınlar üzerindeki potansiyel etkisini hayal etmesini sağlıyor. Bu yaklaşım, genci utandırıp dışlamak yerine hatasını kendisinin fark etmesini ve o topluluğun bir parçası olarak kalmasını sağlıyor.
Hı hı.
İletişimdeki en zor, en provokatif anlardan birini bir iyileşme ve öğretim anına çeviriyor. Bazıları bunun manipülatif olduğunu iddia edebilir. Ancak buradaki kilit nokta niyet. Amaç genci köşeye sıkıştırmak değil, empati yoluyla bir içgörü anı yaratmak.
Ve bu yaklaşım sadece böyle kriz anlarına özgü değil, anladığım kadarıyla genel bir iletişim prensibi. Kaynakta sevgiyi ve ilgiyi sürekli vurguladığı belirtiliyor.
Mesela,
Birini sevdiğinizde ona söyleyin gibi tavsiyeleri var. Ya da her bir arkadaşına sanki en değerli, en özel kişi oymuş gibi hissettirmesi. Hatta Amr bin As isimli bir arkadaşının anlattığı bir anı var ki bu durumu çok güzel özetliyor. Diyor ki, Hz. Muhammed en kötü insanlarla bile öyle güzel konuşur, onlara öyle iyi davranırdı ki onları İslam'a ısındırırdı.
Vay canına.
Hatta bana o kadar iyi davrandı ki bir an kendimi halkın en hayırlısı, en önemlisi zannettim.
Bu ne kadar güçlü bir etki?
Elbette. Çünkü iletişim sadece kelimelerle bilgi aktarımı değildir. Temelinde bir ilişki kurma sanatıdır.
Evet.
Güçlü bir duygusal bağ kurduğunuzda mesajınızın kabul edilme olasılığı kat kat artar. İnsanlar önce size inanır, sonra söylediklerinize.
Doğru. O dönemde kurulan peygamber müminlere canlarından daha yakındır bağı, işte bu sürekli ve samimi ilgiyle her bireye değerli olduğunu hissettirerek inşa edilmiş bir bağ. Bu, liderseniz ekibinizle, ebeveynseniz çocuğunuzla, eşseniz partnerinizle kurmanız gereken bağın ta kendisi.
Peki, diyelim ki güveni inşa ettin, empatiyle o derin bağı da kurdun ama ortada devasa bir mesaj var. İnsanların yüzyıllardır süregelen alışkanlıklarını, inançlarını, yaşam tarzlarını değiştirmelerini isteyen bir mesaj.
Çok büyük bir değişim talebi, evet.
Bu kadar büyük bir dönüşümü insanlara nasıl kabul ettirirsin? Kaynağa göre bunun da bir sanatı var ve en önemli ilkelerden biri tedricilik, yani kademeli bir yaklaşım.
Evet, bu da davranış değişikliği psikolojisinin en temel ilkelerinden biridir. İnsanları köklü alışkanlıklarından bir gecede vazgeçmeye zorlamak neredeyse her zaman geri teper. Dirençle karşılaşırsın.
Kesinlikle.
Bunun yerine mesajı küçük, sindirilebilir ve yönetilebilir parçalara bölmek ve değişimi zamanla inşa etmek çok daha etkilidir. Hazreti Ayşe'nin tespiti bu konuda inanılmaz aydınlatıcı.
Gerçekten de öyle. Diyor ki, eğer ilk başta içki içmeyin veya zina etmeyin gibi yasaklar gelseydi, insanlar kesinlikle asla bırakmayız derlerdi. Ne kadar net bir analiz.
Çok net.
Bunun yerine diyor, önce inancın temel prensipleri, cennet, cehennem gibi manevi konular anlatıldı. İnsanların kalpleri bu yeni düzene ısındıktan sonra yavaş yavaş toplumsal kurallar ve yasaklar geldi.
Temel atılmadan çatı konulmaya çalışılmadı yani.
Aynen öyle.
Ve bunun sadece genel bir strateji olmadığını, birebir uygulamada da ne kadar titizlikle işlendiğini görüyoruz. Yemen'e elçi olarak gönderdiği valisi Muaz'a verdiği talimatlar buna mükemmel bir örnek.
Neydi o talimatlar?
Ona diyor ki, oraya gittiğinde onları ilk olarak Allah'ın birliğine ve benim onun elçisi olduğuma tanıklık etmeye davet et. Bu birinci basamak.
Tamam.
Eğer bunu kabul ederlerse diyor, onlara günde 5 vakit namazın farz kılındığını haber ver. Bu ikinci basamak. Eğer bunu da kabul ederlerse, zenginlerinden alınıp fakirlerine verilecek olan zekatı anlat. Bu da üçüncü basamak.
Adım adım.
Tam olarak. Bir merdiveni basamak basamak çıkmak gibi. Her adım bir sonrakini kolaylaştırıyor ve insanların bunalıp mesajı toptan reddetmesini engelliyor.
Ama bu biraz yavaş bir yöntem değil mi? Günümüzün hemen olsun dünyasında bu kadar sabırlı bir yaklaşım ne kadar gerçekçi?
Hı hı.
Bir şirkette yeni bir sistem kurmaya çalıştığınızda veya toplumda bir alışkanlığı değiştirmeye çalıştığınızda insanlar anında sonuç bekliyor.
Çok haklı bir soru.
Evet, yavaş bir yöntem ama kalıcı ve köklü değişimler her zaman yavaştır.
Doğru.
Hızlı değişimler genellikle yüzeysel olur ve ilk zorlukta eski alışkanlıklara geri dönülür. Bu kademeli yaklaşım, insanların yeni fikri sadece kabul etmesini değil, aynı zamanda benimsemesini, hayatlarının bir parçası haline getirmesini sağlar. Her adımda küçük bir başarıyı elde ederler ve bu bir sonraki adımı atmak için onları motive eder. Aceleyle yapılan bir devrim yerine sindire sindire yaşanan bir evrimi tercih ediyor. Bu, uzun vadede çok daha sağlam bir temel oluşturur.
Anladım. Mesajı zamana yaymak kadar mesajın içeriğini sunuş şekli de önemli. Özellikle sizden farklı düşünen, farklı inançlara sahip insanlarla konuşurken.
Günümüzün en büyük sorunu belki de.
Evet. Genellikle ne yapıyoruz? Farklılıkların altını çiziyoruz, tartışmaya oradan başlıyoruz ama kaynakta tam tersi bir yaklaşım öneriliyor. Ortak zemin bulma.
Bu, günümüzde müzakere teknikleri ve çatışma çözümü eğitimlerinde öğretilen en temel stratejilerinden biridir. Karşınızdakiyle diyaloğa sizi ayıran noktalardan değil, sizi birleştiren noktalardan başlamak.
Hı hı.
Kaynakta özellikle kitap ehli olarak tanımlanan Yahudi ve Hristiyanlarla iletişimde bu ilkenin sürekli vurgulandığı belirtiliyor. Kur'an'dan alıntılanan "sizin de bizim de Tanrımız birdir" veya "ey kitap ehli, bizim ve sizin aranızda eşit olan bir kelimeye gelin" gibi ifadeler doğrudan bir diyalog ve işbirliği çağrısıdır.
Yani duvar örmek yerine köprü kurmak.
Tam olarak sen yanlışsın, ben doğruyum diyerek duvar örmek yerine gel ortak olduğumuz şu noktadan konuşmaya başlayalım diyerek köprü kurmaktır.
Bu yaklaşım karşınızdakini bir düşman veya rakip olarak değil, ortak bir paydada buluşabileceğiniz bir partner olarak görmenizi sağlıyor. Bu bakış açısı değişikliği bile konuşmanın tüm seyrini değiştirebilir.
Tamamen. Çünkü insanlar kendilerine saldırıldığını hissettiklerinde savunmaya geçerler ve zihinlerini yeni fikirlere kapatırlar.
Evet, gardlarını alırlar hemen.
Ama kendileriyle ortak bir noktada buluşulduğunu gördüklerinde gardlarını indirirler ve dinlemeye daha açık hale gelirler. Bu yüzden etkili bir iletişimci önce o ortak zemini bulur ve inşaatına oradan başlar.
Toparlayacak olursak, bugün incelediğimiz bu kaynak bize şunu gösteriyor. Etkili iletişim, parlak cümleler kurmak veya iyi bir hatip olmakla ilgili değil. Çok daha derin ve insani bir yerden başlıyor.
Hı hı.
Her şeyden önce kim olduğunu dürüstçe ortaya koyarak güven inşa etmekle başlıyor. Sonra karşınızdaki insanın dünyasına onun kelimeleriyle girerek onu anlamakla devam ediyor.
Ve bu rasyonel temel üzerine empati ve şefkatle kurulan duygusal bir köprü ekleniyor.
Son olarak da en büyük ve en zorlayıcı mesajlar bile sabırla, adım adım ve ayrılıklar yerine ortak noktaları vurgulayarak iletiliyor.
Kesinlikle.
Aslında bu ilkelerin tamamının özünde karşıdaki insana duyulan derin bir saygı yatıyor. Onu bir nesne veya ikna edilecek bir hedef olarak değil, kendi dünyası, duyguları ve onuru olan bir birey olarak görmek.
Kaynaktaki İkrime olayı bu saygının ne kadar ileri bir seviyede olduğunu gösteren müthiş bir final örneği bence.
Evet, o çok etkileyici.
İkrime, İslam'ın en büyük düşmanlarından Ebu Cehil'in oğluydu ve babasının izinden gidiyordu. Mekke'nin fethinden sonra can korkusuyla kaçmıştı ama eşinin ricasıyla affedildi ve Hazreti Muhammed'in huzuruna getirildi.
Ve o anda Hazreti Muhammed sadece onu affetmekle kalmıyor, inanılmaz bir iletişim ustalığı sergiliyor. Arkadaşlarına dönüp diyor ki, İkrime birazdan mümin olarak aranıza katılacak. Sakın ola ki onun yanında babası Ebu Cehil'e hakaret etmeyin, ona sövmeyin.
Nedenini de açıklıyor, değil mi?
Evet ve gerekçesini de ekliyor. Çünkü ölüye yapılan hakaret diriye ulaşır ve onu incitir.
İnanılmaz bir incelik.
Düşünebiliyor musun? Yıllarca sana düşmanlık etmiş birini affediyorsun ama bununla yetinmeyip onun geçmişinden dolayı rencide olmaması için tüm sosyal çevreni önceden hazırlıyorsun. Onun onurunu kendi arkadaşlarının potansiyel tepkilerinden bile daha çok önemsiyorsun.
Evet.
İşte bu yapıldığında en zor mesajlar bile hedefine ulaşır. Çünkü mesaj saygıyla sarmalanmıştır.
Bu bir derinlikler sonra sana son bir düşünce bırakmak istiyoruz. Günümüzün o hızlı, yüzeysel ve çoğu zaman kişisel bağlamdan kopuk dijital iletişim dünyasını bir an düşün.
Hı hı.
O bitmeyen tartışmaları, o anlık öfke patlamalarını, bu ilkelerden sadece birini, mesela bir sonraki zorlu konuşmanda haklı çıkmaya çalışmak yerine sadece karşındakinin dünyasını anlamaya odaklanmayı denesen ne olurdu?
Güzel soru.
Ya da seni eleştiren birine hemen savunmaya geçmek yerine onunla hemfikir olabileceğin küçücük bir ortak nokta bulmaya çalışsan, iletişiminin sonucu sence nasıl değişirdi?